Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'in yepyeni paylaşımlarını takdim ediyorum. Güzeller güzeli oyuncumuz bugün ablasının doğum gününden yepyeni kareler paylaştı. İşte bu tatlı fotoğrafların hepsini bir araya topladım. Ben de sizlerle paylaşıyorum. Umarım ki videolarımdan memnunsunuzdur. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.